İran e, rejimini devirmek mi e, İsrail'in amacı, yoksa orta ve uzun vadede İran'ı Suriyelileştirmek, Iraklaştırmak, Libyalılaştırmak mı? O hale e, getirmek mi? Çünkü ben e, geçen hafta Ahmet Yavuz e, konuğumuzdu ve o dedi ki e, sadece nükleer tesislere dönük bir şey olarak bunu görmüyorum ben dedi. E, doğrudan doğruya e, dedi, bu dedi e, İsrail'in bölgede bir güç odağı istememesinin, kendisine kafa tutacak bir güç odağı istememesinin e, bir sonucu dedi. Siz nasıl okuyorsunuz? Buradan başlayıp devam edelim isterseniz.
Tabii ki e, aslında ben de aynı e, Ahmet Yavuz Paşa'ma katılıyorum. Yani İran'ın, İsrail'in e, e, İran'a saldırmasını sadece nükleer çerçevede yorumlayamayız. Ve, e, ve nükleerden daha geniş, farklı ve çeşitli amaçları var. Ve e, bu amaçları e, bu amaçları özellikle de yaptığı saldırılara da bakıldığı zaman e, onun nükleerle, sadece nükleerle ilgili olmadığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yani şöyle e, diyelim, bu İran rejimini değiştirme ve yani İran'ı bölmeden önce şöyle diyelim, şu an itibariyle İsrail'in ve Amerika'nın amaçları, ilk önce amaçları e, e, ilk önce yani şu anda yaptıkları İran rejimini, ne İran rejimini değiştirme, ne İran'ı bölmektir şu anda yaptıkları. Şu anda e, e, yaptıklarının en önemli önceliği İran nükleeri e, yok etmekle birlikte devrim muhafızları dahil İran'ın ordusunu, özellikle de devrim muhafızları merkezinde yapılanmış o orduyu e, yok etmek, zayıflatmak ve buna paralel olarak İran'ın füze çalışmalarını yok edebilmek veya güçsüzleştirmek ve bu çerçevede özellikle de İran'ın Orta Doğu e, siyasetinde e, bir şekilde etkili olan kurumları zayıflatmak ve e, sarsmak ve ciddi bir baskı uygulayıp, ciddi bir baskı uygulayarak aslında İran'ı e, bir şekilde e, anlaşma masasına veya şöyle diyelim teslim olmaya zorlamak. Ve e, şu anda da özellikle de Trump'ın en önemli önceliği İran'ın teslim olmasıdır. Yani şu an itibariyle hatta İran rejiminin, yani İran İslam Cumhuriyeti'nde orada kalıp kal, kalması bile e, şu kalmasını da problem olarak görmüyorlar. Şu anda temel meseleleri teslim olmak ve bu teslim burada sadece muzakere değil, anlaşma değil. Yani Trump açık şekilde söyledi, kayıtsız, şartsız teslim. O da ne anlamda teslim olmasını istiyorlar? Bir, nükleer çalışmaları bırakacak, füze teknoloji, füze çalışmalarını bırakacak, Orta Doğu siyasetini gözden geçirecek, İsrail karşıtlığını bırakacak, Hizbullah, Hamas gibi örgütlerle ilişkisini e, kesecek çerçevesinde bir istek listeleri var. Bu istek listeleri bağlamında İran'ın e, İran'ın buna boyun eğmesini e, istiyorlar. Eğer İran e, diyelim bu noktadan sonra boyun eğmez, eğmezse, teslim olmazsa, o anlaşma şeyini imzalamazsa, onda evet İran rejiminin değişimi gündeme gelebilir. Onda ne olabilir? Büyük ihtimal Hamenei'yi öldürürler ve Hamenei'nin öldürülmesi aslında İran'da rejim değişikliği sürecin başlangıcı olarak e, sayılabilir. Ama süreç olarak süreç olarak baktığımızda evet bu süreç İran rejiminin e, değişikliğine de doğru gidebilir. Evet bu süreç İran'ın e, bölünmesine de doğru gidebilir. Her yere aralayabilir bu. Neden bunu söylüyorum? Şimdi şöyle bir durum var. Aslında bütün e, savaşlarda, özellikle de askeri müdahalelerde, e, müdahalelerde rejim değiştirme e, ciddi şekilde zor. Rejimi değiştirmeden önce devletin çökertilmesi lazım. Yani devlet çökertilmediği takdir, takdirde rejim değişikliği mümkün olmuyor. Hatırlıyorsunuz mesela iki bin birde e, Afganistan'da oldu, değil mi? Taliban rejimini değiştirmek için oradaki o devletimsi yapıyı yok ettiler. Veya Irak'ta aynı şekilde Saddam'ı devirmek için devlet yok edildi. Veya Libya'da e, Muammer Gaddafi rejimini yok etmek için devlet e, yok edildi. Ve aynı şekilde mesela buna tarihte de örnek verebiliriz. Mesela Almanya'da faşizmi yok etmek için Almanya'yı yerle bir ettiler. Yani aslında bazen rejimleri dışarıdan rejim e, rejimleri değiştirme e, zorunlu olarak devlet aygıtının e, çökertmesinden sonra başlıyor. Yani önce devlet aygıtı çökertiliyor, sonra rejim e, değişimi başlıyor. Şimdi bu devlet aygıtının çökmesinin rejim değişikliğinden önce gelmesi, yani eğer halk ayaklanmaları olmadığı takdirde, e, kara e, harekatı olmadığı e, takdirde, e, mesela diyelim bin yüz yetmiş dokuzda rejim değişikliği oldu ama devlet çökmedi. Çünkü halk geldi, e, e, halk bir devrim yaptı. Devlet aygıtı orada durdu ve devlet aygıtı devam etti. Ama şu an itibariyle bir halk ayaklanması yok, e, yok şu an itibariyle. Eğer bir rejim değişikliğine gideceklerse devlet aygıtını çökertmeleri gerekiyor. Devlet aygıtının çökertmesi, çünkü şöyle bir noktaya girecekler. Toplum devlet arasındaki, toplum rejim arasındaki dengeyi değiştirmek, e, rejimi öyle geriye itebilmek ki toplum e, caddeye geldiğinde, sokağa geldiğinde rejim onlara bastıramasın. Ve bu anlamda rejimin bütün güvenlik aygıtı, istihbarat aygıtı, kontrol aygıtı, hatta ideolojik aygıtlarının çökertilmesi gerekiyor zorunlu olarak. Şimdi böyle olunca, böyle olunca evet burada bölünme eylemleri doğabilir. Yani bu, bu noktaya evrilirse bölünme eylemleri doğabilir Emin Bey. Buna mesela İran'dan tarihi, e, tarih örnekleri verim. İran'da tablo şöyledir. Yani İran, e, İran içinde çok farklı etnik ve dilsel gruplar yaşıyor ve bunlar İran'ın bütünlüğünde tam anlamıyla erimiş veya o İran ulusal kimliği tam anlamıyla kabul edilmiş değiller. Ve, ve merkezi devlet çöktüğü takdirde, merkezi devlet çöktüğü takdirde onlar kendilerine hep farklı bir yol çiziyorlar. Örnek vereyim e, size. Hatta oradaki Türklerden de e, örnek vereyim. Bak bin dokuz yüz yirmide e, o zaman Kaçarlar İran'a hakimdi. Bir Türk hanedanda. Kaçarlar zayıfladı. O zaman Azerbaycan'da bin dokuz yüz yirmide Tebriz başkenti de Azadistan Devleti diye bir devlet kuruldu. Ha, kısa ömürlü oldu ama Azadistan Devleti kuruldu. Aynı e, dönemde İran'ın Huzistan bölgesinde, Arap Arap e, bölgesinde Şeyh Hazel diye bir devleti kuruldu. Veya aynı dönemde Gilan'da başka bir yapılanma ortaya çıktı gibi. Şimdi aynı mesela bin dokuz yüz kırk birde İran müttefikler tarafından işgal edildi. Ee, e, Rusya, Sovyetler Birliği kuzeyden, İngiltere güneyden e, girdi. Aynı dönem dönemin devamı olarak İkinci Dünya Savaş, Savaşı'nda İran'da merkezi devlet çökertildi. Merkezi devlet çökerttikten sonra Tebriz'de Azerbaycan Milli Hükümeti kuruldu. Seyit Cafer Pişeverli liderliğinde bir yıl sürdü. Aynı dönemde Kürtlerin bölgelerinde de Mahabat Cumhuriyeti e, kuruldu ve o da e, kısa ömürlü oldu. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran devrim, devrimi döneminde merkezi devlet çökmediği e, halde, zayıfladığı e, halde Azerbaycan, yani Türklerin yaşadığı bölge yine e, e, Tahran'daki yönetime karşı yine e, direndi. Dönemde İran'daki Kürtler de e, bütün özellik, bütün muhtariyet e, talebinde bulundular ve uzun e, e, yıllarda e, çatıştılar e, merkezi yönetimle. Yani eğer devlet aygıtı, Tahran'daki merkezi devlet aygıtı, devlet çökertilirse e, ve bu e, aslında o egemenlik vasfını itirir ve bir şekilde o e, kontrol edemezse, halkı kontrol edemezse, o coğrafyayı kontrol edemezse e, doğal olarak bu bölünme yaşanabilir. Bu biraz önce saydığım bölgelerde e, bir merkez kaç eğilimler, e, eğilimler doğabilir. Şimdi alana baktığımız zaman, şu anda İsrail'in vurduğu yerlere ve mücadeleye baktığımız zaman hala devlet aygıtı, devlet aygıtını bütün o alana hakimiyet biliyor. Yani e, yani şöyle e, diyelim, evet devrim muhafızlarını vuruyor, e, e, nükleer santralları vuruyor, füzeleri vuruyor ama İran'ın kara ordusu hala sağlam. E, iki, İran'ın iki tane kara ordusu var. Biri devrim muhafızları, bir de düzenli ordu, Erteş dedikleri ona ait. İran'ın e, diyelim e, güvenlik güçleri, polis e, gücü duruyor. İran'ın istihbarat kurumları duruyor. İran'ın gönüllü olarak adlandırılan Besiç diye bir yapılanma var. Bu gönüllü. Bunlar duruyor. Yani bu anlamda evet devletin tepesinde e, tepesinde önemli komutanlar gitse de ama kurumsal, yani o toplumu kontrol eden, toplumun e, kontrol eden kurumlar hala yerinde duruyor. Şimdi temel mesele bunun e, bunun yok edilmesi, bunun zarar görmesi öyle düşünüldüğü kadar kolay e, değil. Diğer taraftan da diğer taraftan da bakıldığında hala İran yönetiminin içerisinden nasıl bir alternatifler çıkacak? Nasıl bir süreç süreç içerisinde alternatifler çıkacak? O da e, belirsizdir. Yani o da belirsizdir. Sonuç itibariyle şu anda İran yönetimi direniyor. Ama bu direnç nereye kadar devam edecek? Veya İran'ın içerisinden İran içerisinden e, ve bu İran'daki şu andaki o radikal e, e, ekibi bir tarafa e, bırakıp süreci kontrol altına almak isteyecek bir yapı olacak mı? Mesela İran'da darbe e, ihtimali var. Bunu mesela ilk kez sizin yayınınızda dillendiriyorum. Bugüne kadar hiç Türkiye'de konuşmadım. Yani İran'da mesela bir darbe ihtimali var. Belki de eğer İran bölünmeye doğru e, yol aldığı takdirde belki İran'ın ordusu veya hatta e, bazı e, şeyler yönetime el koyup e, belki İsrail'le de Amerika'yla da barışıp farklı bir yol e, çizebilirler. Veya bu sürecin e, sonucunda sonucunda bilemiyoruz. Bugüne kadar hala sokağa gelmiş değiller. Sokağa gelmek için de bir eğilim göstermiyor halk. Belki sokağa gelip dengeyi tam anlamıyla değiştirebilir. Ve İran'daki özellikle de sosyalistler, liberaller ve demokratik güçler ne Netanyahu e, ne Hamenei diyerek üçüncü bir yol arayışındalar. Onlar bir tür e, özellikle de bütün toplumsal güçlerin, demokratik güçlerin, rejimin içerisindeki demokratik güçlerin bir ittifak e, içerisinde ülkeyi e, ülkeyi savaştan kurtarabilme arayışındalar. Böyle bir gücün de doğup doğmayacağı e, belirsiz. O nedenden dolayı evet, süreç olarak oraya gidebilir o söylediğim koşullarda, ama şu anda ondan e, biraz uzaktayız.